Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bu videoda görmüş olduğunuz güzel üstel denklemi çözeceğiz. on üzeri x artı yüz üzeri x eşittir bin üzeri x ise x nedir diye sorulmuş. Zor gibi duruyor değil mi? Ama zor olmadığını arkadaşlar çözümden sonra göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar yüzü onun karesi şeklinde ve bini de onun kübü şeklinde yazabildiğimizi hatırlamamız lazım ki bu çok işimize yarayacak. O halde yazarsak tekrardan denklemimizi bakın on üzeri x artı yüz yerine onun karesi yazıyorum. Üzeri x eşittir bin yerine de onun kübü yazıyorum. Üzeri x. Bu durumda x'i bulmaya çalışacağız. Ve yine üslü sayılardaki bir kuraldan mesela a üzeri x üzeri y gibi bir ifade varsa bakın bu üsleri değiştirebiliyorduk. A üzeri y üzeri x şeklinde yazabiliriz. Yani buradaki kuvvetleri değiştirirsek on üzeri x artı on üzeri x'in karesi eşittir. Bu da on üzeri x'in kübü olur arkadaşlar. Şimdi her seferinde on üzeri x, on üzeri x yazmaya gerek duymamak için başka bir değişken kullanalım on üzeri x'in yerine. Mesela y diyelim on üzeri x'e. Ve arkadaşlar bu pozitif bir değer olacaktır. Yani üslü bir ifade her zaman pozitif olur. Hiçbir zaman negatif veya sıfır olmaz. Y demek ki bulacağımız y değeri sıfırdan büyük olacak. Bunu göz önünde bulunduralım. O halde on üzeri x yerine y yazarsam y artı y kare eşittir y küp gibi bir denklem karşıma çıkacak. Kübik bir denklem karşıma çıkacak. Ee, sol taraftakileri sağ tarafa aldığımı hayal edersem bakın y küp eksi y kare e, eksi y kare olacak. E, y de eksi y olacak arkadaşlar. Eşittir sıfır gibi bir kübik denklem çıkacak. Ama bu kolay bir denklem çünkü y parantezine alınabilir. O halde y çarpı y kare eksi y eksi bir eşittir sıfır denklemini elde ettim. Şimdi burada y yerine e, arkadaşlar çarpanlardan bir tanesi sıfır olacaktır. Demek ki y ya sıfır olur veya ikinci çarpanım burada y kare eksi y eksi bir sıfır olabilir. Y'nin sıfır olmayacağını bakın buradan görüyoruz. Çünkü y sıfırdan büyük olması gerektiğini daha önceden söylemiştik. O halde y kare eksi y eksi birde kök arayacağım. Hemen değişik sayfa açıyorum bir tane. Burada neyi bulmuştuk? Y kare eksi y eksi bir eşittir sıfır. Buradan kök arıyorum. E, diskriminanta bakarsak diskriminant b kare eksi dört a c'den yani eksi birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi birden d'nin arkadaşlar beş olduğunu rahatlıkla hesaplayabiliriz. O halde y, buna artık y iki diyelim. Çünkü y biri daha önceden sıfır olduğunu bulmuştuk. Ee, eksi b yani bir eksi kök delta kök beş bölü iki veya üçüncü kökümü de yazacak olursam Eşittir bir artı kök beş bölü iki olur arkadaşlar. Bu köklerden ikinci kök yine negatif olacaktır. Çünkü bir eksi kök beş negatif olur. Bölü iki tabii ki yine negatif olacaktır. Bu küçüktür sıfır olduğu için demek ki bu da kök olmayacak. O halde geriye sadece y üç kalıyor. bir artı kök beş bölü iki arkadaşlar. Demek ki on üzeri x eşittir bir artı kök beş bölü ikiymiş. Şimdi burada e, logaritmanın özelliğini kullanacak olursak, yani a üzeri x eşittir b gibi bir ifade varsa biz bunu e, x yani e, logaritmik şekilde yazabiliriz. Logaritma a tabanında b şeklinde yazabiliyorduk. Bu kuralı uygulayacak olursak burada x eşittir logaritma on tabanında bir artı kök beş bölü iki yazabiliriz. Yani artık x'imizi bulduk. Eğer logaritmanın tabanı varsa, yani on ise bunu artık yazmaya da gerek yok logaritma. Arkadaşlar bu da özel bir sayı. bir artı kök beş bölü iki. Bu da fi'dir arkadaşlar. Yani bir nokta altı yüz on sekiz yaklaşık olarak. Eğer bunu da hesaplayacak olursak hesap makinesiyle yaklaşık olarak sıfır nokta yirmi bir yapar. Evet, böylece çözüme ulaştık. Çözümümüz budur. Ee, x eşittir logaritma fi olarak bulduk. Umarım beğenmişsinizdir. Zor olmadığını görmüşsünüzdür. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.